Merhabalar, bir No 226 sohbetleriyle tekrar bir aradayız. Yalnız bugün iki kişiyiz. Göktürk Hoca ile ben beraber.
Evet. Evet.
Burası bize kaldı hocam.
Boynumuz bükük kaldı hocam.
Boynuz yükü kaldı, evet. Cenk Hoca'nın olmaması dolayısıyla. Biz bugün Moldova hususunda bir şeyler söyleyelim dedik.
Evet.
Özellikle de tabii ki bu Kazakistan'daki olaylarda, işte Ukrayna'nın durumu bu çerçevede Rusya ile Dağlık Karabağ'ın durumu da öyle de şey de var ya hocam, Ukrayna'nın durumu ile ilgili olarak Rusya Federasyonu ile Amerika arasındaki görüşmeler, evet,
Evet. Hatta Karabağ, Dağlık Karabağ'daki olaylar bile yani. Evet, evet. NATO AB görüşmeleri, ABD, pardon Rusya görüşmeleri var.
Rusya görüşmeleri. Şimdi bu çerçevede de değerlendirdiğimizde de bu noktadaki bir diğer çatışma bölgesi de Transdinyester.
Doğru.
Yani şimdi o birazcık daha gözden uzakta kalıyor.
Evet, evet. Uzak duruyor, evet.
Uzakta kalıyor ama muhtemelen bu Ukrayna olayıyla paralel olarak, değil mi hocam, sen de öyle düşünüyorsun?
Hı hı. Evet, evet, evet.
Yani ya bundan sonra veya bununla birlikte gündeme gelmesi beklenen, belki de biraz daha sıcak çatışmaya dönüşebilecek.
Çünkü hocam en son çatışma 1990'lı yılların başında kalmış. Tabii insanlar unutmuş çatışma.
Evet. Artık çatışmalar lazım.
Evet.
Zaman gelmiş. <laughs>
<laughs> Hazır herkes çatışırken.
Hocam bizim ekmeğimiz buradan çıkıyor biliyorsun.
Tabii ya biz tabii bunlar hep barış yanlısıyız tabii ki böyle bir şey yok.
Tabii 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 tabii.
Hani ekmeğimizin oradan geliyor olması farklı tabii de.
Tabii tabii. Evet, bize konu çıkıyor.
<laughs>
Biz istiyoruz ki savaşmasınlar ama.
Evet ama işte yine bize ekmek çıkarıyorlar bir yerlerden.
Evet. Şimdi bu çerçevede de değerlendirdiğimizde ekmekten yola çıkarsak
Evet. <laughs> Bir köfte yapacağız şimdi.
şimdi evet bir karıştıracağız, cacık yapacağız. Şimdi şöyle bir durum var. Bu Transdinyester birazcık göz ardı ediliyor ama bizim için önemli.
Bizim için önemli. Evet.
Bizim için önemli. Biz buranın da karışmasını bekliyoruz.
Bekliyoruz açıkçası. Doğru.
Şimdi burada da kısaca ben bir giriş yapacağım. Ondan sonra da Göktürk Hocama pası vereceğim.
Evet.
Ondan sonra da birlikte toparlamaya çalışacağız.
Toplamaya çalışacağız.
Şimdi bu Moldova özellikle birazcık ben bunu şeye benzetiyorum hocam. Ukrayna problemine de benziyor.
Evet.
İşte Ukrayna'yı nasıl Dinyeper ikiye bölüyorsa bu aynı zamanda da ülkedeki ayrılığın da nedeni ise, olayların da nedeni ise burada da Dinyester Moldova'yı ikiye bölüyor ve buradaki ayrılığın ve Transdinyester adı verdiğimiz bölgedeki problemlerin esasen bakıldığında coğrafi işareti olarak nitelendirmemiz mümkün.
Neyse coğrafi bir ayrım. Evet, evet. Sanki bir işaretleyici sanki orada duruyor.
Evet, aynen orada duruyor.
Evet.
İşte Dinyeper nasıl doğusu Rusya'ya yakınsa aynı şekilde Dinyester'in doğusu bu sefer daha Rusya'ya yakın olduğunu söylememizin mümkün olduğunu görüyoruz.
Daha Rusya'ya yakın. Burada da Dinyester'in doğusu. Yine buraya yakın.
Tabii bu da tarihsel süreçte esasen bakıldığında bilinçli olarak oluşturulmuş bir durum.
Evet.
Yani Dinyeper'in doğusunda da aynı durum var. Dinyester'in doğusunda da aynı durum var.
Doğusunda da aynı durum var.
Ruslar bilinçli olarak Dün bir programdaydım hocam, yine konuşuyorduk.
Hı hı.
Orada da bahsettik. Yani şimdi biz sosyal bilimciler olarak bir laboratuvarımız yok.
Evet.
Biz olayları anlamlandırabileceğimiz nokta tarih.
Tarih doğal olarak.
Şimdi bu tarihe de baktığımız zaman şunu görüyoruz. Yani nüfus politikaları ile ilgili olarak bu konudaki en işte mahir devletlerden biri her ne kadar İngiltere olduğu söylense de ben Rusların onlardan aşağı kalır bir taraf olmadığını, hatta onlarla yarışacak bir pozisyonda olduğunu söylememizin mümkün olduğunu görüyoruz.
Evet. Evet.
İşte Ruslar ne yapıyor? İşte bölgelere genel olarak bakıldığında göçler, sürgünler, aynı zamanda çoğunlukların içerisinde azınlıklar yerleştirilmesi, azınlıkların çoğunlukları yönetmesi, izin verilmesi gibi yollarla ne yapmaya çalışıyor? O bölgelerle ilgili bu bölge yönet politikası, o bölgelerle ilgili kendisi güç projeksiyonu yapabileceği sahalar oluşturuyor.
Böl ve yönet hocam. Evet. Evet.
Şimdi toplum mühendisliği, yani bunlar işte Dağlık Karabağ'da da aynı durum var.
Toplum mühendisliği girişimleri bunlar hepsi. Evet.
Osetya ile Abhazya'da da kısmen aynı durumlar olduğunu görüyoruz. Orada tabii çok net değil ama gel işte Ukrayna'nın doğusuna ve aynı şekilde de Moldova'nın doğusuna.
Hı hı. Moldova'nın doğusuna.
Yani burada işte özellikle sanayileşme süreçleriyle birlikte Dniester'in doğusunda bir sanayi kurulması, daha sonra buraya bir Rus göçü teşvik edilmesi ki şunu da söyleyelim tabii, Moldovalı diye etnik olarak bakıldığında bir millet yok.
Evet, evet, evet. Yok.
Yani bunlar temel olarak bakıldığında Romen ama bu bölgelere Osmanlı Devleti'nin elinden özellikle 18.
Rumen.
yüzyıl, 19. yüzyıldaki savaşlarla birlikte çıktığını görüyoruz. Ve bunun sonucunda da yani bu bölgelerdeki Roman ağırlık, nüfusun Roman ağırlığının da bu bölgelerin Rusya'nın eline geçirilmesiyle birlikte uygulanan göç politikaları demografik projeler yoluyla önemli ölçüde Romenlerin aleyhine değiştirildiğini görüyoruz.
Nüfus değişim politikalarıyla, evet. Hocam bu yeni bir şey değil. Bunu da söylemiş oluyorum bir taraftan.
Evet, evet.
Yani hep bu Sovyetler Birliği'ne falan göre oluyor ama yani Stalin'e daha çok yorulur.
Yok, hayır.
Evet, yoğun yapmıştır bunu Stalin ama bu 1800'lü yılların ortalarından beri ileri gelen bir şey.
Hayır. Tabii tabii bu yani Rusların bu bölgeleri ele geçirme işte 1800'lü yılların ortalarından itibaren Çarlık döneminden gelen bir şey, bir durum.
Evet. Çarlık döneminden beri gelen bir şey. Evet.
Tabii özellikle bu 1920'li yıllardan sonra da evet Dağlık Karabağ Özerk Bölgesi kurulduğu gibi aynen Sovyetler Birliği içerisinde de evet Moldova'da bir Moldova ismiyle beraber hatta Ukrayna topraklarında dahil oldu.
Evet, çok ağır yapılmıştır. Evet, Stalin döneminden itibaren özellikle. Evet. 1924'te hatta hocam. Evet. Evet. Bugünkü bölge.
Evet.
Aslında tam olarak Transdinyester bölgesinde.
Evet. Yok, biraz daha geniş.
Evet, biraz daha geniş.
Ukrayna tarafına yönelik, hatta o zaman diyorlar ki yani bu bölgenin şimdi Moldovalı kimliği biraz Roman kimliğiyle bağlantılı bir kimlik olarak değerlendiriliyor ama diyor ki ne Romenlerin yaşadığı artık bir coğrafya burası, ne de sadece Slavların yaşadığı bir yerden daha çok yani Moldova kimliğiyle çok da bağlantılı bir yer değil.
Evet, evet, evet. Biraz daha geniş. Evet. Bir de sadece Slavların yaşadıkları. Evet.
Burayı Moldovalı olarak anlamlandırmanın da pek de bir manası da yok.
Yok.
Niye buranın adını Moldova içinde geçen bir özel cumhuriyet şeklinde Ruslar belirledi diye bakarsak, Sovyetler döneminde belirledi diye bakarsak, temel olarak bakıldığında Moldova'daki, daha doğrusu Roman milliyetçiliğini bitirmek maksadıyla, işte bak siz Moldovalısınız.
Evet. Evet.
Siz orada bu noktada bakıldığında onlara yeni bir kimlik veriliyor ve böylelikle de onların Roman kimliğinden koparma bir projesi olarak değerlendirildiğinden esasen, yani burada bu Moldovalı kimliğinin oluşmasında da Rusların büyük bir etkisi olduğunu ve işte Romenlerden, Roman kimliğinden onları koparma projesi olduğunu ve özellikle de bunun vurgulandığını.
Tabii, tabii ki. Wendt'in bahsettiği kimlik inşası süreci hocam çok açık.
Evet, kimlik inşası süreci.
Evet. Çok net, evet.
Tabii kimlikte de şöyle bir şey vardır. Yani herkes aynı kimlikten olsa ben şuncuyum demek ve X kimliğindenim demenin bir manası yok.
Evet. Yok.
Ne yapacaksın burada? Bir karşıt bir kimlik kurgulayacaksın. Orada da Roman kimliğine karşıt bir Moldova kimliği tanımlayarak onları Romenlerden koparma projesi olarak söylememizin mümkün olduğunu da bu çerçevede görüyoruz.
Evet. Koparmaya çalışmışlar. Hı hı.
Burada da aynı şekilde son olarak şunu söyleyeyim. İşte Moldova'nın doğusunda Rus kimliğiyle bağlantılı bir kimlik inşa süreci, batısına geldiğinde Romen ağırlıklı ve kendi geleceğini batıda gören, aynen Ukrayna olayında olduğu gibi bir kimlik inşası süreci yaşandığını, ülkedeki ayrılığın temelinde de bunu bulduğunu çok açık ve net bir şekilde söyleyebiliriz.
Evet, evet. Tam bir Rumen ağırlıklı. Evet, evet, evet. Çok, evet.
Hocam şimdi günümüzdeki olaylar biraz değinelim. Özellikle bu Dodon'un seçilmesi, ondan sonra da Sandu'nun seçilmesi 2016, 2010, 2020.
Evet. Evet. Evet.
Burada da sen bir değerlendirmeni alalım hocam.
Tabii, tabii hocam. Tabii şunu söylemek lazım. Yani Moldova'da evet bu nasıl kimlik temelinde bir ayrılık söz konusuysa, yani Transdinyester Moldova ayrımı söz konusuysa aslında siyasal anlamda bir kutuplaşma var.
Var.
Yani bu kutuplaşma esasen tabii 2000'li yılların 2008, 2009, 2010 yıllarından sonra hani bu Rusya ile Batı arasındaki gerginlik Gürcistan krizinden sonra daha da arttıktan sonra daha net olarak karşımıza çıktı. Şimdi tabii az önce de hocam söyledi, yani İgor Dodon örneğin bir önceki devlet başkanı ve onun partisi Sosyalistler ağırlıklı olarak Rusya yanlısı olarak bilinen bir grup ve bir aktör esasen. Şimdi tabii kendisi Komünist Parti kökenli birisi bu arada. Hani Moldova'da bir de Komünist Parti var. Önemli bir partidir. Köken itibariyle de Sovyetler Birliği'nin mirasçısı partilerden bir tanesi. Dodon bu partiden yetişmiş. Daha sonra da Sosyalist Parti'ye katılmış bir isim. Tabii Dodon kendisini hiçbir zaman ben Rusya taraftarıyım, Rusya yanlısıyım ya da pro-Russian dedikleri İngilizce bir bağlamda tanımlamadı. Dedi ki ben Moldovalıyım. Moldova'nın da dış politika hedefi komşu coğrafyalarla, özellikle Batı'yla, Rusya'yla arasında bir denge de tutarak Moldova'nın ekonomik gelişimini sağlamak olarak hep açıklamıştır.
Hocam burada şunu da örtüşüyor söyledin değil mi? Yani Moldovalı kimliği aracılığıyla Romenlikten bağlantıyı koparma.
Evet, evet, evet kesinlikle. Zaten Dodon'un 2016'dan 2021'e kadar devlet başkanlığı yaptı. Dodon'un görev süresinde hiçbir zaman Romanya'yı ziyaret etmediğini biliyoruz mesela.
Çok ilginç.
Çok ilginçtir bu. Hiçbir zaman Romanya'yı ziyaret etmemiştir. Romanya Devlet Başkanı Iohannis'le de yurt dışında görüşmüştür mesela. Ne Moldova'da ne Romanya'da diyeceğimiz yurt Brüksel'de görüştüğünü biliyorum.
Dodon Rumen milliyetçiliğine karşı bir isimdir. Bu çok net. Moldovalı kimliği üstünden siyaset yürütmüştür. Bu nedenle de hani Moldovalı kimliği üstünden siyaset yürüttüğü ve özellikle de Rusya Devlet Başkanı Putin'le de iyi ilişkiler içinde olduğu için Rusya yanlısı bir isim olarak değerlendirilmiştir.
Evet.
Böyle bir durumu var. Bir de tabii bu ismin, Dodon'un özellikle Transdinyester'deki ayrılıkçı yapıya nasıl baktığını şöyle bir değerlendirmek lazım. Birkaç kez Transdinyester'in işte sözde devlet başkanı diyebileceğimiz.
Evet, fiili bir yapı var.
Çünkü fiili bir yapı var, de facto bir yapı var burada. De jure bir karşılığı yok. Ayrılıkçı yapının başındaki kişiyle birkaç kez görüşmüştür. Hatta iyi ilişkiler içinde de olduğu söylenir. Ve İgor Dodon'un Moldova'ya genel bakış açısı yönetimsel anlamda Moldova'nın federal bir yapı çerçevesinde şekillendirilebileceği yönündedir. Yani üniter bir Moldova'dansa Rusya ile de işbirliği içerisinde şekillendirilebilecek, aynı zamanda Avrupa Birliği de çok fazla karşısına almayacak, barış içinde bir Moldova için bir federal yapı oluşturulması gerektiğini düşünmüştür ve bu anlamda da hem Rusya ile hem Transdinyester'in başındaki liderle birçok kez görüştüğünü biliyoruz. Hatta bu mantık daha çok 2003 yılında Rusya tarafından ortaya konmuş olan Kozak Memorandumu'na çok benziyor.
Evet, Kozak Memorandum'da.
Evet, yani Başbakan yardımcısıydı o dönemin Dimitri Kozak, onun ortaya koyduğu bu memorandumun aslında içeriğiyle çok uyumlu bir görüşü vardı Igor Dodon.
Ortak devlet tasarısı olarak geçiyor herhalde hocam.
Evet, evet kesinlikle. Bu arada hani İgor Dodon'un da hani yani şimdi Rumen milliyetçisi olmadığını, Romanya ile birleşmeye karşı olduğunu söylemiştik ama Dodon hani kendisi köken olarak Rumendir aslında. Hani bu içeride de böyle bir durum da söz konusu.
Hmm.
Hani bunu Rusya ile bu yakın teması kurmuş olan bu isim Slav değil. Yani Moldova'daki Slav gruplardan gelmiyor. Kendisi Rumen kökenlidir. Bunu da eklemiş olayım. Şimdi Dodon tabii 5 yıl kadar partisiyle beraber iktidar, gerek kendisi devlet başkanlığı koltuğunda oturdu. Üyesi olduğu, liderliğini yaptığı partide, Sosyalist Parti'de iktidarda kaldı 5 yıl kadar yaklaşık. Önce Dodon'un 2020 yılında bir seçimle devlet başkanlığı koltuğunu kaybettiğini gördük. Kime kaybetti? Maia Sandu'ya kaybetti. 2021 yılında da bu sefer partisi parlamento seçimlerini kaybetti. Ki bu parlamento seçimlerine sosyalistler ve komünistler ortak bir listeyle gittiler. Karşılarında ise Maia Sandu'nun Batı yanlısı, Avrupa Birliği taraftarı, ABD ile çok iyi ilişkiler yanlısı olan, hatta belli oranda NATO üyeliğini de öngören Eylem ve Dayanışma Partisi, Action and Solidarity Party diye geçen Eylem ve Dayanışma Partisi vardı. Yani Dodon 2020 yılında devlet başkanlığı koltuğunu, 2021 yılında da kendi partisi parlamentodaki çoğunluğunu kaybetti.
Evet.
Peki Maia Sandu kimdir? Şimdi bu seçimleri kazanan, şu an devlet başkanlığı koltuğunda oturan, partisi de iktidarda olan Maia Sandu kim? Maia Sandu dediğim gibi az önce söyledim. Daha önce de İgor Dodon'la devlet başkanlığı yarışına girmiş bir isim. 2016'da Dodon Sandu'yu yenerek devlet başkanı olmuştu.
4 puanla sadece.
Evet, 4 puanlık bir farkla kazanmıştı. Yani yeni değil. Moldova siyasetine yeni bir isim değil. Aslında kendisi bir teknokrat. Her şeyden önce bir iktisatçı, ekonomist olarak biliyoruz. Batılı ülkelerde çalışmış. Bu anlamda da Avrupa Birliği ile özellikle Brüksel'le çok yakın ilişkileri var.
ABD'nin de yakın ilgi duyduğu Moldova'da Dodon'dansa Sandu'nun iktidarda kalmasını gerektiğini düşündüğünü biliyoruz. Bu anlamda Moldova'nın AB ile entegrasyonu taraftarı bir kişilik ve onun partisinin her şeyden önce kendisinin devlet başkanlığı koltuğuna oturması seçimleri kazanarak hem de onun partisinin iktidara gelmiş olması aslında Moldova'daki genel siyasi yapının son dönemde daha Avrupa yanlısı bir kanada doğru kaydığını görebiliyoruz.
Evet.
Bu şu anlamada gelir. Dodon'un söz vermesine rağmen Transdinyester sorununu Moldova'nın genel çıkarları içerisinde, genel beklentileri içinde çözememiş, toprak bütünlüğü içerisinde çözememiş olmasından dolayı Moldova halkının Dodon'a ve partisine belli oranda mesafe koyduğunu söylemek mümkün.
Ve toprak bütünlüğü içerisinde. Evet.
Her şeyden önce öyle görünüyor.
Öyle görünüyor. Evet.
Yani hani bu bir de tabii Moldova'da özellikle yolsuzluklar çok büyük bir sorun her zaman için. Çoğu eski Sovyet Cumhuriyeti'nde olduğu gibi. Bu büyük bir problem. Aynı zamanda tabii bir de ülkenin gelişimini yine Avrupa Birliği rotasında değerlendirmiş durumda Moldova halkının önemli bir bölümü. Ki özellikle de tabii ki bu Rumen çoğunluk için söz konusu olan bir şey. Ve Rumen milliyetçilerinin de hani Romanya ile birleşme taraftarı olan ve nüfusun yaklaşık %15-20'si kadar olduğu ifade edilen Rumen milliyetçilerinin de Maia Sandu'ya oy verdiğini görüyoruz. Ve bu anlamda da Maia Sandu hem devlet başkanı oldu hem de partisi son seçimlerde tek başına iktidar olacak kadar büyük bir çoğunluk elde etti.
Evet.
Yani 101 sandalyeli mecliste 63 sandalyesi var Eylem ve Dayanışma Partisi'nin. Geri kalan 30 küsur sandalye Dodon'un partisi, Dodon ve Voronin'in, Voronin de Komünist Partisi lideridir. Voronin ve Dodon'un ortak listesi 32 sandalyeyle ancak meclise girebildiler. Yaklaşık 6 tane, 6-7 tane sandalyede popülist bir siyasi kişilik olan ve aynı zamanda Rusya taraftarı olduğunu çok net söyleyebileceğimiz İlhan Şor'un Şor Partisi olarak bildiğimiz partisinde kaldı. Yaklaşık 6 veya 7 sandalye kadar. Şu anki genel durum hocam bu. Yani hani Moldova iç siyasetine şu an için Avrupa taraftarı ya da Batı yanlılarının etkin bir şekilde şu an için görüntü sergilediklerini söylemek mümkün. Rusya taraftarları bu anlamda birazcık güçlerini kaybetmiş gibi gözüküyorlar ama bu her an tersine dönebilecek durumdadır. Çünkü bu tarz post-Sovyet cumhuriyetlerinde zaten siyaset çok dalgalı ve kutuplaşmış bir yapı arz ediyor.
Evet. Hocam şimdi burada da tabii burada kimin gelip kimin gittiğini belirleyen en önemli faktör Transdinyester.
Evet, kesinlikle.
Yani çünkü burada biz Voronin'in zamanında da bunu gördük.
Evet.
Yani dedi ki ben bu problemi çözeceğim diye 2000'li yılların başına geldi.
Evet.
En nihayetinde çözemedi. İgor Dodon'da benzer bir söylemleri var.
Evet, kesinlikle.
O da çözemedi gitti. Maia Sandu geldi. Bu sefer de onu <laughs> deniyorlar bir de Batı tarafından.
Evet.
Yani ülke bir yaprak gibi Doğu ile Batı arasında sürekli olarak salınıyor.
Sürekli olarak dönüşüm geçiriyor. Evet, güneş ışığına doğru dönüyor sanki.
Evet, dönüyor, ayçiçeği gibi de diyebiliriz.
Evet, evet.
Bu daha doğru oldu. <laughs>
Daha doğru. <laughs>
Yaprağı bağlayamadım da. <laughs>
<laughs> Hocam Moldova'da üzüm çok yetişir.
Üzüm değil mi?
Şarapları meşhurdur Moldova'nın. <laughs> Söylemek lazım.
Evet. Avrupa'nın en fakir ülkesi.
Evet. Evet, fakir ülkesi Avrupa.
Evet, tarımla beraber geçinen bir ülke.
Evet. Evet. Evet.
Tabii Rusya'ya özellikle enerji bağlamında bağlılığı da çok fazla ve Maia Sandu'da anlaşmaya çalışıyor zaten.
Kesinlikle. Evet.
Yani Rusya üzerinde özellikle kendi projelerini uygulatabilmesi açısından, çünkü buradaki en önemli sıkıntı hocam biliyorsun 14. Ordu daha sonra görev gücüne çevrildi.
Evet. Evet. Evet.
İki defa Rusya dedi ki ben bunu çekeceğim ama şimdi Moldova çok güçsüz ve özellikle dış ticarette de ve enerji konusunda da Rusya bağımlı olduğu için Rusya üzerinde hiçbir manevra kuvveti yok bunları uygulatabilecek.
Rusya'ya bağımlı. Yok.
O nedenden dolayı da bunun biraz çözümsüz ve siyaset de bu noktada Transdinyester konusunda düğümlenmiş gözüküyor.
Evet.
Şimdi bu çerçevede de baktığımızda da
Dinyester Nehri üstünde 2000 kadar askeri duruyor hala Rusya'nın.
evet yani evet o işte o barış gücü
O nehir etrafında. Barış gücü adı altında. 1992'de ateşkesin bir uzantısı olarak.
bir uzantısı olarak iki defa söz vermesine rağmen çekmedi.
Evet. Evet. Çekmiyor. Evet.
Ve zaten oradaki fiili yönetimde çekilmesini istemiyor.
Evet. İstemiyor.
Çünkü kendi güvenliğinin bir garantisi olarak bunu gördüğünü çok açık ve net bir şekilde söyleyebiliriz.
Tabii ki garantör ülke olarak görüyor.
Rusya'nın da çıkmaya niyeti yok.
Yok.
Onu da zaten görüyoruz. Şimdi bu çerçevede de bakıldığında da Transdinyester sadece Transdinyester olarak görmek veya Moldova açısından değerlendirmek de mümkün değil.
Evet.
Şimdi bu coğrafyada yaşanan işte Dağlık Karabağ'dan tut Ukrayna'nın doğusuna geliyorsun ve aynı şekilde de Kazakistan'a kadar esasen bu daha geniş bir çerçevede bakıldığında buradaki esasen bunların hepsinin Rusya'nın bir hegemonya kurma projesinin bir parçası olduğunu çok açık ve net bir şekilde söyleyebiliriz.
Son dönemde Kazakistan. Evet. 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 Yani evet.
Yani burada bir meydan okuma vardı. Ben 97 yılında üniversiteye girdim. O zaman da şu söyleniyordu. Ya bu Rusya bir gün kendi iç problemlerini çözecek ve ondan sonra da ayağa kalkacak. Kalktığı zaman ilk önce etrafına bakacak.
Post-Sovyet ülkelere bakacaktır.
Bunda da ne yapılacaktı? Batı'nın olacağı şey neydi? Batı bunu biliyor. Çok açık ve net.
Evet.
Ve bu noktada da dedi ki ben bunu geri dönmesini engelleyebileceğim iki tane organ var kardeşim. Bir AB, iki NATO.
NATO.
Ya bunlar AB ve NATO üyesi yapabilirsem, özellikle NATO üyesi yapabilirsem bunu engelleyebilirim. İşte buna karşı Rusya ayağa kalktıktan sonra buna karşı bir meydan okuma sergiliyor şu anda.
Evet, kesinlikle.
Yani belki Ukrayna'nın etrafında 100 bin tane asker yığarak Ukrayna'ya belki müdahale etmeyecek, belki edecek. Onu çok net bilmiyoruz ama burada pazarlık konusu ettiği mesele de hep o.
Evet.
Yani niyetini çok açık ve net söylüyor. Diyor ki yani benim etrafıma NATO asker yerleştirmesin. Gürcistan'la Ukrayna'nın NATO'ya üyeliği asla söz konusu olmasın ve Moldova'yı da bu sepetin içerisine dahil edebiliriz.
Ya karşıyım. Kırmızı çizgim asla olmaz. Evet, kesinlikle. Sözü çok edilmiyor ama aslında Moldova da bu sepetin içerisinde.
Evet. Bu sepetin içerisinde işte Kazakistan'daki durum da yine bunun Orta Asya ayağı aracılığıyla uygulanmasına bir örnek.
Evet. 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 Evet.
Kazakistan'da çünkü biz hep bahsediyoruz burada. 3 tane ülke: Belarus, Ukrayna, Kazakistan.
Evet.
Ve bu çerçevede de değerlendirildiğinde de bunları hepsini bir Temel olarak bakıldığında tabii kendine özgü hepsinin dinamikleri var ama Rusya tarafından oluşturulan problemler olması dolayısıyla şimdi yeniden Rusya tarafından kaşınarak kendi emperyal projesinin gerçekleştirilmesinde bunların bir araç veya bir adım olarak değerlendirilmesinin de, değil mi hocam?
Evet, kendisi için bir araç, Batı için bir baş ağrısı.
Evet.
Bunu söylemek gerekiyor.
Bir baş ağrısı. Evet, güzel bir tespit hocam. Tebrikler.
Kendisi için bir araç. Tabii şunu da ifade etmek lazım. Özellikle tabii Ukrayna'da ve Kazakistan'daki kriz aslında bu Transdinyester sorununun tekrar yükselişe geçeceğini çağrıştırıyor bize.
Evet.
Yani özellikle işte evet.
Oradan çıkarsamada bulunuyoruz, evet.
Zaten hani bugünkü videoyu çekme sebebimiz de esasen bu.
Evet.
Neden? Çünkü Ukrayna'daki kriz her şeyden önce Donbas bölgesinde tabii ağırlıklı olarak karşımıza. Çünkü Kırım'ı artık pek koymuyoruz işin içerisine.
Orada Velet Amin.
Evet, orada olay sanki bitmiş gibi açık konuşmak gerekirse.
<laughs>
Fakat Donbas, işte Dinyeper'in doğusu bölgesi Rusya taraftarı bir rejimin bulunduğu, rejimlerin bulunduğu bir bölge. Ve Rusya burayı kullanacak. Şimdi bakıyorsunuz Dinyester'in doğusu da aynı görüntüde ve 22-30 yıldır bu böyle duruyor.
Evet.
Ve şunu da biliyoruz biz, birçok analiz de yapılıyor bu konuyla alakalı. Rusya eğer, ben olacağını düşünmüyorum ama Ukrayna'ya müdahale ederse, askeri yönden müdahale ederse, bunu hep konuşuyoruz zaten aramızda.
Ben şey düşünüyorum, ben olabileceğini düşünüyorum.
Evet. <laughs> Hoca olabileceğini düşünüyorum.
<laughs>
<laughs> Ben Rusya'nın pek müdahale edeceğini düşünmüyorum askeri yönden.
Ama her türlü pazarlığını yapacak.
Evet, pazarlığı yapacaktır.
Evet.
Ama eğer müdahale ederse, ki hocamın dediği çıkarsa, o zaman <laughs> ben yemek ısmarlarım.
Hocam bir yemek ısmarlarsın. <laughs>
<laughs> Hocam, Cenk hocam duyur bunları. <laughs> Haberin olsun. <laughs> Ismarlıyorum.
Hocam şöyle yapalım.
<laughs>
Bizim ne dediğimizden bağımsız olarak Cenk Hoca bize yemek ısmarlasın.
Evet, o kesin. O da zaten, onu bağlıyoruz zaten.
Tamam.
O konuyla ilgili problem yok.
Anlaştık evet.
Rusya doğudan, Ukrayna'nın doğusundan girdiğinde ulaşmak isteyeceği, nihai olarak ulaşmak isteyeceği hedef önce Odessa şehri olacak, Ukrayna'nın Karadeniz kıyısındaki en önemli limanı.
Tabii. Tabii.
Oradan da zaten çok yakın olan Transdinyester Moldova olacak. Ya burayla birleşmeye çalışacak. Transdinyester'e doğrudan karadan ulaşmaya çalışacak.
Şu anda Göktürk Hocam tarihe bir not düştü.
Evet. Bir not düştüm. <laughs> Rezil de olabilirim bu işin sonunda.
<laughs>
<laughs> Ama bu şey tabii ki bu bir ihtimal. Hani böyle bir operasyon olursa hedefinin bu olabileceğini, bu sadece ben de söylemiyorum zaten, öngörülen bir konu.
Tabii evet. Olursa evet. Öngörebiliriz. Öngörebiliriz.
Böyle bir durum var. Yani Moldova krizinin Ukrayna kriziyle böyle bir hani NATO üyeliği Rusya'nın kırmızı çizgilerinin dışında, yani sık sık ifade ettiği Gürcistan ve NATO'nun Ukrayna'nın NATO'ya üye olmasının önünde bir kırmızı çizgi olarak engel koymaya çalışıyor bildiğiniz gibi ki bu aralarda görüşmelerde de bu konuşuluyor. Bunun bu kırmızı çizgi olayının dışında bir taraftan da Ukrayna'daki sahadaki gelişmelerle böyle yakından bağlantısı var.
Bağlantısının evet hocam kesin olacağını düşünüyoruz.
Evet, bu düşünüyoruz.
Zaten o videoyu çekmemiz nedeni de buydu.
Evet, buydu.
Biraz uzattık konuyu ama <laughs> temelde bunu söylemeye çalıştık.
<laughs> Evet.
Değil mi hocam?
Yani, evet, Kazakistan'da bunun aslında bir taraftan hani Orta Asya'daki sembolik bir yansıması gibi, hani bu gelişmelerin sembolik, Batı ile olan gerginliğin sembolik bir yansıması gibi zaten değerlendirmiştik.
Evet. Evet. O şekilde anlamlandırabiliriz.
Evet, çok da fazla detaylandırmak istemiyorum.
Evet, bugünlük Moldova ile ilgili olarak bir çerçeve çizmeye çalıştık.
Evet.
İnşallah faydalı olmuştur.
İnşallah.
Bundan sonraki videolarımızda da görüşmek üzere. Çok teşekkürler.
Görüşmek üzere.